Öncelikle kanalıma tabii ki hoş geldiniz. Instagram'dan size ettiklerinizi sormanızı istemiştim. Onlara dayanaraktan sizinle bu sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle herkes nereli olduğumu sormuş. Arkadaşlar ben Eskişehirliyim. Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de çalışıyorum. Yani bunu artık paylaşımlarımda da görüyor olmanız lazım aslında. Katılmış olduğum bir motor grubu var mı diye sormuşlar. Chopper kullandığım dönemlerde evet vardı. Daha sonra biz kulübü kapattığımız için otomatikman hepimiz dağılmış olduk. Sonra da bir daha herhangi bir gruba girme isteğim olmadı açıkçası. Nerede çokluk orada bokluk hesabına. Şu an kendi arkadaşlarım var. Genelde bireysel sürmeyi de tercih ediyorum, seviyorum. Arada beraber çıkıyoruz. Arada kendim çıkıyorum. O şekilde herhangi bir grup üyesi değilim anlayacağınız. Olmayı da düşünmüyorum bu arada. Çünkü soranlar var. Daha önce kaza yapıp yapmadığım sorulmuş. Çok şükür şimdiye kadar kaza yapmadım. Yani motordan tabii ki düşmüşlüğüm var ama öyle Allah'ıma bin şükür dikkatli kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sadece bir MT-25'i kullanırken arkamda arkadaşım vardı. Akşam eve döneceğimiz vakit karanlıkta arkadan bir araba bize çarpmıştı. Sanırım en büyük kazam oydu. Yani durduğumuz yerde düştük ama yine bizi biraz hırpaladı tabii bu durum. Hadi ya. Çok uyusunuz. Hazır boşken şurası. Bazen buradan çıkamayacak kadar kalabalık oluyor. Kaç yaşındayım? Ben 29 yaşındayım arkadaşlar. Öyle küçük falan değilim yani. Neredeyse 30 olacağım artık. Bir şey kalmadı şunun şurası. En son kaç kilometre hız yaptığım sorulmuş. R7'de 232'yi falan gördüm. Ama farklı kullandığım motorlarda yine 260-270'lere kadar çıktığım oldu. Trafikte beni zorlayan şeyler neler? Ya trafikte genelde Eskişehir'de özellikle taksiler, dolmuşlar ve işte araba kullanan maalesef ki kadın sürücüler başta olmak üzere Sizi hiçbir şekilde görmüyorlar. Yani sizi görmedikleri için de saçma sapan harekette bulunabiliyorlar. Ben şehir içine çok girmiyorum. Girmemeye çalışıyorum. Girmemeyi de tercih ediyorum. Çünkü büyük motorla bazen şehir içi işkence oluyor. Şu araya girsem mi? Bence girebilirim ya. Bazen konuşmayı unutuyorum ya. Hani konuşmam gerektiğini biliyorum da konuşmayı unutuyorum. Motorunu kim aldı? Arkadaşlar ben çalışan bir insanım. Kaç senedir çalışıyorum. Baba parası falan değil yani. Öyle imada bulunan arkadaşlar olmuş. Ya şakasına da olsa hoş değil bence. Tabii ki kendim çalışarak aldım. Hatta tam tersi, eski videolarımdan da bilenler biliyor. Hiçbir şekilde ailem bu konuda bana destek değildi eskiden. Yani şu an istesem verirler mi? Verirler belki ama gerek duymuyorum. Trafikte beni zorlayan şeyler var mı? Trafikte motorun büyük oluşu bazen şehir içinde beni zorlayabiliyor. Çünkü küçük motor gibi rahat dönüş yapamıyorsunuz. Onlar biraz uğraştırabiliyor. Ama onun dışında beni zorlayan bir şey yok ya trafikte. Sıkıştırılmadığım sürece tabii. Eskişehir'de trafik o kadar berbat ki kimin nereden çıkacağı, kimin ne yapacağı asla kestiremiyorsunuz. Şeridin ortasından sağa sola dönmeye kalkanlar olabiliyor. Yol kendininmiş gibi davrananlar zaten çok fazla. Ya bunlarla başa çıkmak <laughs> trafikte zorluyor bazen. Şehir içine çok girmediğim, neden şehir içinde çok takılmadığımla ilgili bir soru var. Hani kimse beni görmediğini sormuş. Şehir içinde benimle karşılaşmadığını söyleyen arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar ben şehir içinde çok fazla takılmıyorum. Motor büyük. Çok çabuk ısınıyor. Kalabalık trafikte özellikle öyle bir işkence oluyor ki lanet ediyorum. Arada girmem gerekiyor tabii ki ama girdiğim zamanlarda da söve söve kullanıyorum motoru.
Hal böyle olunca tabii ki mecburen girmemeyi, girdiğim zamanlarda da hani ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Ne yapıyorum be? Mesela şu anda da şehir içinde video çekmek yerine şehir dışına çıkacağım. Ben yol görünce dayanamıyorum ki. Yeni motor almayı düşünüyor musun? Ama yeni motor almayı düşünüyorum. Değiştirmek istiyorum. O yüzden tabii ki 4 silindir farkını yaşamak istiyorum. Bu yüzden yakın zamanda mı olur, ne zaman olur ama değiştireceğim motoru. Önce şu motosiklet fuarına bir gideyim. Fuardan sonra inşallah bakacağız. Başlangıç için R25 mi R7 mi? Ya bu soruyu sorarken gerçekten ciddi misiniz siz ya? İnanamıyorum bazen. Böyle sorularla karşılaştığım zaman. Hani çok böyle dalgasına da söylenmiş bir soru gibi gelmedi bana. Anam, polis bekliyor orada. Hem de gerçek polisler. Muhtemelen bir şey olmuş arka tarafta. Başlangıç motoru olarak ne önerirsin? Arkadaşlar bu biraz maddiyata da bakıyor ama maddi durumunuz el veriyorsa tabii ki başlangıçta da olsa bir Japon markası almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Çin aldığınız zaman çok uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Başınıza bela açıyorsunuz. Benim ilk motorum öyleydi. Ustadan çıkamaz olmuştum son zamanlarda, artık böyle lanet etmiştim ya. Hani bir an önce satmam lazım kafasındaydım hep yani. Honda alabilirsiniz. CB125 ile başlayabilirsiniz. CB250 ile bence başlanabilir. Çok torklu bir motor olduğunu düşünmüyorum.
Boyu kısa olanlar MSX tercih ediyor. Honda yine. Yani Yamaha'da MT125 önerebilirim. MT25 önermiyorum. İlk defa motor kullanacaklara. MT25 bence başlangıç motoru olmamalı. Yani R25 bile bence olmayabilir ama MT25 kesinlikle olmamalı. Ya eskiden olsa derdim ki CBR 250 falan alınabilir. Ama maalesef motorun zaten şu an yenisi üretilmiyor. Yenisi üretilmediği için artık kilometreleri uçmuş durumda hepsinin. Çok yüksek kilometredeler. Nasıl kullanıldığını bilmiyorsunuz. Bunlar biraz sıkıntı çıkartabilecek şeyler. Ne iş yapıyorum? Evet arkadaşlar, ben arkeoloğum Eskişehir'de. Yüzümü neden açmadığımla alakalı çok fazla soru gelmiş. Benim konseptim bu şekilde olacak bir süre. Belki sonra açmaya karar verir miyim, fikrimi değiştirir miyim bilmiyorum. Ama açmayı çok düşünmüyorum. Zaten arada fotoğraf atmıştım. Belki görenler oldu, olmadı, onu da bilmiyorum aslında. Bu benim kendi tercihim. Hani bunu sorgulamak zaten kimseye düşmez. Kaç senedir motosiklet kullanıyorum? Ben 2014'ten beri motosiklet kullanıyorum. Yaklaşık değil, tam 10 sene oldu. 10 yıldır motosiklet tepesindeyim. Çok şükür hiç motorsuz kaldığım bir senem olmadı bu süre içinde. Yaz kış sürekli motor kullanıyorum. Tabii Eskişehir'in soğuğunu da bilenler biliyor. Yani öyle sürekli olarak kışın motora binemiyorsunuz ama bu sene neredeyse hiç kış olmadı. Yani bu sebepten dolayı çok rahat bir şekilde biz kışı da hani motorla beraber geçirebildik aslında. Yoksa bu mevsimlerde biraz zor yani binmek Eskişehir'in soğuğunda, ayazında. Gaza gelme seviyem.
Woohoo! Ay çok eğleniyorum ya. Ya sinyal verdiğimi görüyorsun. Azıcık yavaş gelsene ya. Gerizekalı bu insanlar var ya. Çok sinir oluyorum ya. Aşırı sinir oluyorum hem de. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Soru cevap videosu. Bence en çok merak edilen sorulara cevap verdiğimi düşünüyorum. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. YouTube'a çünkü çok fazla paylaşım yapamıyorum. Bu sebepten dolayı da Instagram'dan yapıyorum genelde paylaşımlarımı.